Türkiye tek umudunu tek aşıya bağladı. Covid-19 pandemisinin ilk tespit edilmesinin üzerinden neredeyse bir yıl geçti. Bugün itibariyle dünyada 73 milyon insan bu hastalığa yakalanmış ve 1 milyon 600 bin insan hayatını kaybetmiştir. Türkiye'de de resmi verilere göre bugün itibariyle 1 milyon 800 bin kişi Covid-19 hastalığına yakalandı ve 16 bin kişi de hayatını kaybetti. Dediğim gibi bunlar resmi rakamlar ve ne yazık ki gerçeği de yansıtmıyor. Çünkü bilim çevresine göre bugün Türkiye'deki hasta sayısı yaklaşık 3 milyon, ölen kişi sayısı da 60 ile 80 bin arasında. Pandemi süreci Türkiye'deki yanlış politikalarını ortaya koyduğu gibi AKP iktidarının tutarsız, algıya dayalı, gündelikçi, popülist ve sermaye yandaşı siyaset anlayışını da tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. AKP ve Sağlık Bakanlığı tüm yanlışlarında ve yetersizliklerinde de ısrar etmeye, uyarıları dikkate almamaya da devam ediyor. İktidar pandeminin başından bu yana halktan, sağlık çalışanlarından ve bilim dünyasından ısrarla sakladığı gerçekliklerin üstünü örtme politikalarını da ısrarla sürdürmektedir. İç kamuoyunu, bilim dünyasını, hekimleri, hekim örgütlerini hiçbir aşamada önemsemeyen AKP ve Sağlık Bakanlığı, dış dünyanın açıklamaya zorladığı gelişmeler karşısında bir gecede Covid-19 enfeksiyona yakalanmış kişi sayısını 6 binlerden 30 binlere çıkardı. Sadece bu yaklaşım bile uygulanan politikanın ne kadar sakat olduğunu, insan hayatını önemsemediğini, toplumdan koptuklarını ve iktidarlarını sürdürmeye yönelik pragmatist yaklaştıklarını göstermektedir. Aşı temin etme konusunda yaşanan güçlüklerin temelinde de eksik ve yanlış veri paylaşımının büyük etkisi bulunuyor. Dünyanın mücadelede zorlandığı bir salgından sadece ve sadece iktidarına pay çıkarma uğruna sürdürülen yalan siyaseti, yanlışlar bir tokat gibi AKP ve Sağlık Bakanlığı'nın yüzüne çarpmıştır. Fakat ne yazık ki bunun ağır faturasını yoksullaşan, işsizleşen, daha fazla sağlıksızlaşan ve açlıkla mücadele aşamasına getirilen halk ödemiştir, ödemeye devam etmektedir. Sevgili basın mensupları, bildiğiniz gibi son günlerde bütün dünya yoğun bir şekilde pandemiye karşı aşı meselesini konuşmaktadır. Türkiye'de de bu konuda hepimizin öncelikli gündemleri arasında yer alıyor. Ancak şunu belirtmemiz lazım.
Aşılanma bulaşıcı hastalıklarda ve salgınlarda en etkili bağışıklanma yoluyla korunma yöntemlerinden biridir. Ancak aşı tek başına koruyuculukta ve pandemi ile mücadelede yeterli değildir. Aşılanmada amaç bireysel aşılama yoluyla toplumsal bağışıklık sağlamaktır. İnsanlığın bilimsel çalışmalar sonunda geliştirdiği aşılar sayesinde verem, kızamık, çiçek gibi birçok salgın ve öldürücü hastalık bugün etkisiz hale getirilmiştir. Prensip olarak aşılanmaya karşı çıkmak akılla, mantıkla ve bilimle bağdaşmaz. Aşı çalışmaları ve aşılama kararlılık, bilimsellik, şeffaflık ve tüm toplumu kucaklayan eşitlik ve ekonomik destek gerektiren bir süreçtir. Maalesef daha yolun başındayken AKP ve Sağlık Bakanlığı bu süreçte de sınıfta kalmıştır. İktidar aşı çalışmalarında aktif yer almamış, ileriye dönük ciddi hiçbir çalışma ve planlama yapmamıştır. Nasıl olsa uluslararası sermaye aşıyı üretecek, biz de parayı basıp alacağız mantığıyla hareket etmiştir. Bu iktidarın hiçbir döneminde bilimsel eğitime, bilimsel altyapıya ve bilim insanlarına gerekli önem ve değer verilmemiştir. Her alanda olduğu gibi aşı konusu da bilimin gerekleri ile yaklaşmamış, yerli ve milli gibi algısal, sloganvari, hamasi politikalarla yaklaşmış ve halkı bugünkü pandemi yıkımı ile karşı karşıya bırakmıştır. Ancak gerçeklerin er veya geç ortaya çıkması kaçınılmazdır. İktidar pandeminin başından bu yana kendi halkına yanlış bilgilendirme yaparken dünya kamuoyu ve bilim dünyası bu yalanlara itibar etmemiştir. Bütün dünya ülkeleri hasta sayısı, ölüm sayısını açıklarken Türkiye her akşam verdiği sınırlı, çarpıtılmış bilgilerle tüm dünya ile alay edercesine ve bilimsel parametreleri alt üst ederek az sayıda hasta, az sayıda ölüm verisi ile halkın yaşam ve sağlık hakkını ihlal etme pahasına sağlık alanı üzerinden iktidarını sürdürmeye yönelik strateji uygulamıştır bu ülkede. Günün sonunda işler başa düşünce başladılar pandemi rakamları ile oynamaya. İnsanlar hayatını kaybediyor, salgın bütün toplumu canından bezdiriyor. Bu iktidar meseleye sadece veri olarak, bir sayı olarak bakmaktadır. Ey iktidar ve Sağlık Bakanlığı, sahi siz hangi yüzle aşı talebinde bulundunuz? Hani senin ülkende her şey güllük gülistanlıktı? Hani senin hastan sayın az, ölüm sayın çok azdı? Kusura bakma, daha kötü olan ülkelere öncelik vermek zorundayım diyen aşı üreten ülkeler karşısında ne demeyi planlamıştınız?
Gerçekler tokat gibi yüzüne çarptığı için mi büyük bir panikle bir gecede hasta sayısını 6 binden 30 bine, ölüm sayılarını daha fazla göstermeye başladınız? Toplam hasta sayısını bir gecede 500 binden 1 milyon 750 bine nasıl çıkardınız? Türkiye'de bunlar yaşanırken dünyada da benzer yanlışlıklar, eşitsizlikler, adaletsizlikler yaşanmış ve sonuç olarak pandemide her kriz gibi işçiyi, emekçiyi, yoksulu yani geniş halk kitlelerini çok daha ağır yaşam koşullarıyla baş başa bırakmıştır. Sonuç olarak Türkiye sadece ve sadece bir tek aşı ile yetinmek zorunda kalmıştır. Çin ile yapılan bu aşı antlaşmalarının da perde arkasına dair kamuoyunun hiçbir bilgisi yoktur. Hangi imtiyazlar karşılığında bu antlaşmaların yapıldığı büyük bir muamma olarak durmaktadır. Türkiye pandemi sürecinde sürü bağışıklığına terk ettiği halkını şimdi de henüz güvenliği ve etkinliği bilimsel olarak ispatlanamamış tek bir aşıya terk etmiştir. Toplumda yok olan güven duygusuyla aşılanma sürecine doğru gidiyoruz ne yazık ki. Şu ana kadar edindiğimiz durum şu. 2021 Nisan ayına kadar 25 milyon insanımızı aşılamak için 50 milyon doz antlaşması yapıldığıdır. Ki bu aşı, yani Çin'in Sinovac aşısı güvenilirlik ve etkinliği henüz bilimsel olarak dünyada kabul görmemiş bir aşıdır. Güvenilirliği ve etkinliği yüksek olsa bile bugün minimum 120 milyon aşı dozuna ihtiyacı vardır Türkiye'nin. Peki gerekli ek 70 milyon aşı dozu ihtiyacı nasıl karşılanacak? Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamalarla henüz preklinik aşamada olan yerel aşı çalışmalarını bir kurtarıcı olarak kamuoyuna anlatmaktadır. AKP ve Sağlık Bakanlığı'nı bir kez daha uyarıyoruz ve öneriyoruz. Samimi olun, ciddi olun ve toplum sağlığını ciddiye alın. Şeffaf olun, bilimsel olun, katılımcı olun ve kararları siz değil, bilim dünyası alsın. Aşı ile ilgili yapılan antlaşmaları tüm gerçekliğiyle kamuoyu ile paylaşın. Peki hangi tarihte aşılanmaya başlayacak? Aşılama planı ve programınız nedir? Aşılar ücretsiz mi olacak, ücretli mi olacak? Toplumda bugüne ve geleceğe dair kaybolan güven duygusunu sağlamak için bağımsız sağlık, sosyal ve ekonomi otoriteleri ile tüm verileri paylaşın. Bu otoritelerin öneri, katılım ve desteklerine açık olduğunuzu kamuoyuna ispatlama görev ve sorumluluğunuzu ısrarla vurgulamak istiyoruz.
HDP olarak tüm gücümüzle dürüst, samimi, şeffaf bilgilenmeler karşısında her türlü katkı ve desteği sunacağımızı ve aşı sürecinin çok yakın takipçisi olacağımızı belirtiyor. Her türlü sömürü, baskı ve tahakküm karşısında da mücadeleyi sürdüreceğimizi tekrar ve özellikle belirtiyoruz. Mücadelemiz adil, demokratik ve katılımcı bir dünya ve Türkiye hedefimiz gerçekleşinceye kadar da devam edecektir.